Kalkankaya'ya doğru yola gidiyoruz. Kar yağıyordu, şimdi güneş doğdu. Etraf güllük gülistanlık oldu. Kar yağışı durdu. Yollarda buz falan yok. Yalnız dışarılar falan gayet her taraf kar.
Esra mı?
Yok, video çekiyorum da şimdi varınca çocuklar görsün. <clears throat> Bizim karşı bahçe. Bizim bahçe. Hep kar. Onun üzerine şimdi birazdan gübre atacağız. Yol, su akıyor gördüğünüz gibi. Güneş doğdu gördünüz. Biraz sonra güneş daha çok doğar. Çünkü şuradan güneş çıkmış aslında ama öyle. Devam ediyoruz. Araba ısındı. Cam buz tutmuştu, çözüldü. Evet. Durum bu şekilde. Biraz da Kalkankaya'da çekerim. Orada daha fazla kar vardır. Şimdilik bu kadar.